Ben biliyorum.
Ya bırak sen Cumhurbaşkanı.
Kaydı.
Hani valla bu
Edemiyor. Eritemiyor.
Edepsiz.
Şey.
Evin altı bizim büyük dükkan.
Ya.
Adına adamdan başka ne olsa siz. Normal
İşte ya.
Aramaz mı?
He.
yarım limon var mı? Azıcık limon versene bana.
He?
Başkan çalışmıyor.
Şey yapmış, bir tane varil koymuş babam şeyin yere.
Hiç değiller. Kim o yana, kim bu yana, kim.
Onun peşinde.
Fındığın da var, cevizin de var.
Başkan sen onu biliydi buraya geçin.
Bir dakika bile tutmuyor.
Ya fındığımız kırılmışını yedi geçen seneki fındık da.
otuz saniyede yola çıkıyorsun.
Bir de Sinan Doruk var ya, binde doksan lira olan un dışarıda daha pahalı.
Sen benim özenle ama bizim gibi ustalar ediyorum hepinize.
Lira bin beş yüz lira alınıyordu. Şimdi yok. Nerede alacak?
Hem ekibimize hem size her şey için.
İyi.
Yani mutfak benim grubumuza.
Ulan o yaptıklarından killaya gidince.
Öyle de yapar adamlar gece gündüz.
Hakkınızı helal edin.
Sergen de diyor. Adam iş yerinden toplayıp getiriyor. Adam boş. <laughs> Toplamış.
Bir tane şişe var. O derenin içerisinde var.
Gibi de alsın.
elli saniyede kar kıvamına.
Biz
Şeffaf var ya su şişeleri. Şeffaf olan şey bilmem ne falan filan ama mat olan plastiği de onun.
Ben bilmiyorum onu ki.
Bizim iş yerinde çuval çıkıyor ya, şey çuvalı, keten.